Evet, başlamadan önce...
Dur Hanım, siz başlamadan ben bir şey söyleyebilir miyim? Yanlış anlamayın.
Tabii Sadi Bey, buyurun açık olun lütfen.
O zaman açık konuşacağım zaten. Benim bu koçluk meselesiyle bir durumum var. Benim bir takıntım var. Sizin mesleğiniz, yanlış anlamayın. Bir yaşam koçu, ölüm koçu. Evlilik koçu, spor koçu, manikür koçu, zart koçu, zırt koçu. Ya tahsil yok, titir var, ünvan var. Ne güzel memleket. Biz ailecek Mahinur teyzeyi çok severiz diye geldik. Kusura bakmayın, dost acı söyler.
<laughs> Evliliğimizi kurtarmaya geleceğiz diye evden olacağız senin yüzünden. Sus artık. Ha?
Sadi Bey,
Ha, gördün mü kovulduk.
sizi tebrik ederim. Yapmış olduğunuz tespitler o kadar doğru ki. Aslına bakarsanız bu koçluk meselesi bizim de çok şikayetçi olduğumuz bir konu.
Bizim de derken Nur Hanım?
Bizim yani psikologların.
Ha, siz psikoloji tahsili aldınız. Hı.
Ben teyzem size bahsetmiştir diye kendimi size tanıtmadım. Benim hatam.
Estağfurullah. Psikoloji eğitimi aldınız.
Evet, üstüne de yüksek lisans.
O da var. O.
Ardından da İngiltere'de evlilik ve ilişki danışmanlığı üzerine 2 sene eğitim, 2000 saatte klinik çalışma.
<laughs> Hohoy.
Kaç saat dediniz?
2000 saat.
Oy.
Görüyor musun bak kocacığım maşallah maşallah tebrik ederiz.
Koç dedik, tosun çıktı.